İş Sanat Gece Gündüz'ü sunar.
Gece Gündüz'den merhaba. Dumanı üstünde taptaze filmler, sahnelerde boomerları ayrı, Z kuşağını ayrı mest edecek konserler ve galerilerde rengarenk yenilikçi işler. Öne çıkan başlıklara bakalım ve dönüşte hepsini ayrı ayrı büyüteç tutalım.
Dünya rock müzik tarihinin 60 yılına damga vuran Scorpions bir kez daha Türkiye'ye geliyor.
Oğlum senin hiç değerin yok mu şu hayatta?
Yok vallahi yok. Bir şey diyeceğim, bu evi arınma evine çevireyim mi?
Cuma vizyona girmeye hazırlanan Yaşam Koçu filminin senaryosuna imza atan ve başrolünde yer alan Doğu Demirkol ve başrol arkadaşı Yağmur Tanrısevsin'le özel röportaj.
Hepsinin yaşam koçu benim. Kıvanç, Serenay, Hürrem.
Gençler var olsun, yurtta sulh olsun. Keman virtüözü Maxim Vengerov genç yeteneklerle 100. Yıl Cumhuriyet konserinde aynı sahneyi paylaştı.
Sinemayla başlayalım. Dün akşam Haliç Kongre Merkezi'nde 5100 kişinin katıldığı kahkaha dolu bir gala vardı. Şafak Sezer ve Aydemir Akbaş'ın başrolünde yer aldığı Kolpaçino serisinin son filmi Kolpaçino 4 Dörtlük merakla bekleyen seyircisine dün akşam merhaba dedi. Yaratıcı ekibin birçok sanatçı dostu da onları yalnız bırakmadı. Bakalım bu şenlikli galada kameralarımıza neler yansıdı.
Kimin gecesi oğlum ha?
Atıyorum isteyene gider arkadaşlar.
Yapımcılığını Polat Yağcı'nın üstlendiği, Şafak Sezer'in senaryosunu yazıp başrolünde yer aldığı Kolpaçino serisinin yeni filmi vizyona giriyor.
Ben ne zaman bu teşkilatla bir araya gelsem muhakkak başıma bir şey geliyor benim.
Filmin Haliç Kongre Merkezi'nde yapılan galasına 5000'in üzerinde davetli katıldı.
Filmin heyecanı başka. Film hariç bu akşam galanın heyecanı başka. Çünkü Allah'a çok şükür yine sevenlerimiz, dostlarımız, arkadaşlarımız bizi yalnız bırakmadı. Yani Türkiye'de bir ilki gerçekleşiyor. Bu akşam 5100 kişilik bir gala yapıyoruz. Türkiye tarihinde ilk defa bu kadar büyük bir kalabalıkla bir gala oldu.
Film yapmak bu zamanda çok zor. Sinemalara seyirci getirmek bile çok zor. İnşallah bahtı güzel olur, seyircisi bol olur. Bol kahkahalı, güzel gişeli bir film olur abicim. Hadi Allah'a ısmarladık.
Şafak Sezer'le birlikte Aydemir Akbaş, Ali Çatalbaş ve Serkan Şengül'ün başrolleri paylaştığı filmde İbrahim Tatlıses, Mehmet Ali Erbil, Cengiz Kurtoğlu ve Serdar Ortaç konuk oyuncu olarak yer alıyor.
Nasıl bir yere düştük ya? Nasıl bir yere düştük?
Allah'ım sana şükürler olsun. Yürüyorum, ayaktayım.
Sen zaten yürüyorsun. Problem ayaklarda değil ki.
Kadroyu parayla bir araya getirmek mümkün değil. Bu biraz da dost işi oldu. Başta Şafak olmak üzere bizim çok değerli dostumuz. Onun için bir araya geldik.
Filmin galasında Büşra Pekin'den Erhan Yazıcıoğlu'na birçok ünlü isim de vardı.
Kolpaçino biliyorsunuz kült olmuş filmlerimizden bir tanesi. Ben de bugün özellikle Şafak Sezer'in ve bu güzel kadronun ve özellikle de Polat Yağcı'nın yanında onlara destek olmak için geldim.
Polat'ın işleri zaten böyle. Şafak çok titiz. Daha önceki filmde oynamıştım. Onun devamında da gene oynayacağım. Roller yazılıyor şu anda.
Kolpaçino zaten gerçekten seri olarak çok başarılı. Hani ben şunu söyleyebilirim ki benim Türkiye'de güldüğüm iki isim var. Birisi Cem Yılmaz, birisi de Şafak Sezer.
Kredisi bitmiş bir dostluğun limitini yükseltmeye gerek yok değil mi kardeşim?
12 Ocak'ta vizyona girecek film, Özgür'ün dostum dediği kişilerle hesaplaşmasını konu alıyor.
Bana bunlarla gel abi, bana bunlarla gel. Hadi.
Hey! Kimse kıpırdamasın. Bu bir baskın.
Sinema ile devam ediyoruz. Bir başka güldüren film haberi var sırada. Doğu Demirkol, kariyerine tek kişilik gösterilerle başlayan, hem festival hem gişe filmlerinde oynayan, kendi imzasını taşıyan Doğu isimli diziyi de hayata geçiren Demirkol, bu kez de senaryosunu da kaleme aldığı Yaşam Koçu filminin heyecanını yaşıyor.
Oğlum senin hiç değerin yok mu şu hayatta?
Yok vallahi yok. Bir şey diyeceğim, bu evi arınma evine çevireyim mi?
Doğu Demirkol'un hem senaryosunu yazdığı hem de başrolünde yer aldığı Yaşam Koçu, vizyon için gün sayıyor.
Hepsinin yaşam koçu benim. Kıvanç, Serenay, Hürrem.
Benimkisi yaşam koçluğu mecrasında bir ganimet olduğunu görüp oraya şuursuzca dalan bir çocuğun hikayesi.
Mağrur bir bulut olarak düşünüyorum.
Çok güzel düşünüyorsunuz. Buyurun kaydınızı alalım inşallah.
Burada diyor nemalanacak bir geniş alan var. Ben buradan birazcık faydalanacağım diyor. İnsanların yaşam koçu benim diyor. Çıkıyor.
Burak Kukan'ın yönettiği filmde Demirkol'la başrolü Yağmur Tanrısevsin paylaşıyor.
Evrene salmayalım, yok edelim hocam.
Yağmur da aslında benim kankam. Önceden beri platonik kafayı taktığım bir arkadaşımız. Ama bir türlü açılamamışım kendisine. Onun gözüne girmek için aslında biraz da bütün bir maceraya başlıyorum. Ve sonunda da bunu itiraf ediyorum kendisine. Hani hiçbir şey de yolunda gitmeyince.
İnsanlar kendi hayatını şekillendirsin diye birilerine para veriyorlar. Girmeyelim mi yani?
Ben Helin karakterini canlandırıyorum. Helin karakteri bir oyuncu, popüler bir oyuncuyu canlandırıyorum. Bir spiritüel bir sürece girmiş aslında, bir arayışa girmiş diyelim ve hani yaşam koçları, enerjistler, astrologlar, karma terapileri, yeni deneyimler yaşarken onun üniversiteden sınıf arkadaşı ve sonrasında da yakın arkadaşı olan Cafer ona eşlik ediyor. Onunla birlikte bir süreç başlıyor.
Kazanıyor görünen her zaman tavır, bilgi değil.
Nuri Bilge Ceylan ve Zeki Demirkubuz gibi yönetmenlerin filmlerinde rol alan Doğu Demirkol, kendi imzası bulunan Doğu dizisini de çekti.
Sen benim babamsın. Ne zaman para vermek istersen bu senin hakkın.
Aylaksın abi.
Komedyen olma işi nereden aklına geldi?
Komik şeyler geliyor aklıma. Kendiliğinden gelişen bir şey.
Hani iki sezon Doğu'yu çekmek, orada da onu da ben yönetiyordum, oyuncu yönetimindeydim. İşte Nuri Bilge Ceylan setini görmemin, Zeki Demirkubuz setini görmemin belki bir faydası oldu. Ben mutluyum. Kafamda hep kendi yazdığım şakaları anlatabileceğim bir imkan bulsam yeter diye kariyer fikrim oydu yani. Kalkıp da maddi hedeflerle bir şeyler yola çıkmadım. Sinema da bunun için bir fırsat, sahnede bir fırsat. İşte müteşekkirim yani buna teveccüh eden herkese. Teşekkürlerimi sunuyorum.
Dedemin kıtlık bilincini evrene salıyorum.
Hocam ama evrende başıboş bir kıtlık bilinci dolaşıyor şimdi.
Bir şey olmaz.
İhtiyaç sahibi birini bulur bir aileyi, Allah korusun daha da mağdur olurlar. Evrene salmayalım, yok edelim hocam.
Sıradaki haberimize ıslıkla Wind of Change çalarak başlamak isterdim fakat onu sahibinin sesinin Mayıs'taki konserine bırakıyorum. Rock müziğin efsane gruplarından Scorpions iki konser vermek üzere İstanbul'a geliyor. İlk konserin biletleri satışa çıkmasının 6. saatinde tükendiği için grup üyeleri ikinci bir konser daha yapmaya karar verdi. Grup Epifoni organizasyonuyla Star TV medya sponsorluğunda 23 ve 25 Mayıs'ta Küçük Çiftlik Park'ta hayranlarıyla buluşacak. Scorpions üyelerinden NTV'ye özel bir mesaj da var. Ayrıntılar haberimizde.
Still Loving You'dan Wind of Change'e, Rock You Like a Hurricane'den Send Me an Angel'a unutulmaz şarkılara imza attılar. Dünya rock müzik tarihinin 60 yılına damga vurdular. Alman rock grubu Scorpions bir kez daha Türkiye'ye geliyor.
Grup üyeleri 8 yıl aranın ardından 23 ve 25 Mayıs tarihlerinde Küçük Çiftlik Park'ta hayranlarıyla buluşacak. Scorpions, efsane albümleri Love at First Sting'in 40. yılı şerefine gerçekleşecek turne kapsamında İstanbul'da olacak. Grup üyeleri konserde geçmişten bugüne unutulmaz şarkılarını yorumlayacak. Epifoni organizasyonuyla ve Star TV medya sponsorluğunda gerçekleşecek ilk konserin biletleri satışa çıktıktan 6 saat sonra tükendi. Bunun üzerine Scorpions grubu ikinci bir konser daha vermeye karar verdi. Son olarak 2016 yılında Türkiye'de hayranlarıyla buluşan grup üyeleri Türk hayranlarına NTV aracılığıyla özel bir mesaj gönderdi.
Hello Istanbul, this is Klaus Meine of the Scorpions. We are so proud to have sold out our first show, May the 23rd. The good news is we're adding a second night on May the 25th. We're so very excited to come back to Istanbul in a big way. You know why? Because Istanbul rocks.
1965 yılında gitarist Rudolf Schenker tarafından Almanya'nın Hannover şehrinde kurulan Scorpions, yıllar içinde rock efsanesine dönüştü.
The wind of change blows straight into the face of time.
Hard rock'la heavy metal türleri arasında kendine bir yer bulan Scorpions, 80'li yılları zirvede geçirdi. 2015'te 50. yılını kutlayan Scorpions, dünya çapında 110 milyondan fazla albüm sattı.
Konserlerle devam edelim. Bu sefer sahne gençlerin, genç müzisyenlere sahne deneyimi kazandırmak ve kariyerlerinin başında destek olmak amacıyla düzenlenen İş Sanat Parlayan Yıldızlar konserlerinde 15 Ocak Pazartesi saat 20.30'da Mehmet Berkan Geçken ve Uygar Efe Bektaş yer alıyor.
İş Sanat bu konserde ilk kez Türk müziğinin genç sanatçılarına ev sahipliği yapacak. Mehmet Berkan Geçgen'in repertuvarında Sezen Aksu'dan Johann Brahms'a uzanan rengarenk bir seçki olacak. Konserin ikinci yarısında sahnede olacak Uygar Efe Bektaş ise bitmez tükenmez bu dert, ömür diyorlar buna, başka söz söylemem aşktan yana ben ve rüzgar uyumuş ay dalıyor her taraf ıssız gibi birçok esere yer verecek. Parlayan Yıldızlar serisi demişken serinin dün akşam gerçekleşen yeni konserini de duyuralım. Konserde Ada Yalın Yücel ve Metehan Köklü sahne aldı.
İş Sanat'ın kariyerlerinin başındaki müzisyenlere sahne deneyimi sunarak destek olmak amacıyla sürdürdüğü Parlayan Yıldızlar konserlerinin yenisinde Metehan Köklü ve Ada Yalın Yücel sahne aldı. Eğitimine Mannheim Müzik ve Gösteri Sanatları Üniversitesi'nde devam eden Ada Yalın Yücel, konserde Piotr İliç Çaykovski'den Fazıl Say'a uzanan geniş bir repertuar seslendirdi.
Bu sahnede olmak çok heyecan verici, çok güzel. Her zaman büyük bir onur, büyük bir mutluluk.
Metehan Köklü, barok dönem eserleriyle başlayacak konserini çağdaş Türk bestecilerinden seçtiği bir repertuarla tamamladı.
Bu sahnede olmak gerçekten gurur verici bir şey. İlk öncelikle tabii yani bu sahnede kimler kimler, çok değerli sanatçılarımız her zaman bu sahnelere çıktı ve bu sahnede bu tozu yutmak kendim için çok üst düzey gördüğüm bir durumdu ve bunu sağlayan İş Sanat ailesine çok teşekkür ediyoruz.
Hiç frene basmadan konserlerle devam ediyoruz. ÇEV Sanat, Çağdaş Eğitim Vakfı Sanat yılın ilk konserini Zorlu PSM'de gerçekleştirdi. Ceyda Düvenci'nin sunumunu gönüllü olarak üstlendiği, Macar şef Gilbert Varga'nın ise onur konuğu olarak katıldığı konserde genç sanatçılar keman virtüözü Maxim Vengerov'la aynı sahneyi paylaştı.
Genç sanatçılar, 21. yüzyılın en önemli keman virtüözü, unutulmaz bir konser.
Gençler barosu
Çev Sanat'ın genç yetenekleriyle keman virtüözü Maxim Vengerov, Zorlu PSM'de gerçekleşen 100. Yıl Cumhuriyet konserinde aynı sahneyi paylaştı.
Bu genç arkadaşlarımızla tanışma şerefine eriştim. Sizlerin destekleriyle Çev Sanat 15 yıldır
Ceyda Düvenci'nin sunumunu gönüllü olarak üstlendiği konser, Berklee College of Music akademisyenlerinden Çev Sanat mezunu Profesör Utar Artun'un Atatürk'ün gençliğe hitabesinden esinlenerek yazdığı Umut Işığı adlı eserle başladı.
İstikbali vatan aşkı gül, özveri ve emekle yarınlara çalışan gençler var olsun.
Bach'ın ikili keman konçertosu, Vivaldi'nin Kış adlı eserinin de icra edildiği gecenin sonunda genç sanatçılar Deniz Şensoy, Bade Daştan ve Sofiko Çumbritse, Maxim Vengerov ile Vivaldi'nin Dörtlü Keman Konçertosu'nu seslendirdi. Konseri dünyaca ünlü Macar şef Gilbert Varga da onur konuğu olarak izledi.
Artık tiyatro diyelim. Devlet tiyatrolarında yeni sezon özel bir eserle açılacak. Romeo ve Juliet. Ege'nin iki kıyısının özel işbirliğiyle hazırlanacak bu oyun. Yunanistan'da provaları yapılacak ve ilk defa İstanbul'da Atatürk Kültür Merkezi'nde seyirciyle buluşacak. Ankara ve İzmir'in ardından da Atina'da sahnelenecek. Böylece bir kere daha koşulsuz sevgi bizlere merhem olacak.
Bu sene aynı zamanda Yunanistan'la ülkemiz çok değerli bir sanatsal birlikteliğe imza atıyor. Romeo ve Juliet.
Devlet tiyatroları yeni sezonda perdeyi özel bir eserle açacak. William Shakespeare'in ünlü eseri Romeo ve Juliet, Türkiye ve Yunanistan işbirliğiyle sahnelenecek. Oyunun provaları Yunanistan'da, ilk gösterimi ise İstanbul'da yapılacak. Açıklama Devlet Tiyatroları Genel Müdürü Tamer Karadağlı'dan geldi.
Oyun iki ülke arasındaki ilişkiyi daha da güçlendirecek, sergilenen aşk masalı üzerinden sevginin değeri bir kere daha vurgulanacaktır.
Karadağlı yeni sezonda yerli oyunlara ağırlık verileceğini de açıkladı.
Bizim için bir ilkeye yönelmek istiyoruz. Özellikle çağdaş edebiyat eserlerimizin uyarlamalarını daha çok sahnelerde bulacaksınız. Devlet tiyatroları yerli yapımlara ve önemli projelere yine imza atacak. Ülkemizde son yıllarda yazarlar tiyatro alanında eser vermeye yanaşmıyor. Bu noktada yeniden bir ortaklığı kurmakla kendimizi yükümlü görüyoruz.
Devlet tiyatrolarında yeni sezon Mart ayında başlayacak.
Hazır Ege kıyılarına uzanmışken bölgenin gastro kültürüne bakmadan dönmeyelim. Türkiye'de yerel kültürün çok önemli parçası da yemekler. Marmara ile Ege'nin buluştuğu Balıkesir'in ekmekleri, zeytinleri ve peynirleri ise 3 ayrı kitaba konu oldu. Şehrin gastronomi kültürü konusunda bir de panel düzenlendi.
Çeşit çeşit zeytinler, aromalı ekmekler ve ödüllü peynirler. Sabahattin Ali'nin Kuyucaklı Yusuf romanının ana mekanı Balıkesir, sahip olduğu mutfak kültürüyle de kitaplara konu oldu. İki gastronomi araştırmacısı Berrin Bal Onur ve Neşe Biber tarafından Balıkesir için hazırlanan 50 Peynirli Şehir, Zeytin Ülkesi ve Ekmek Şehri isimli kitaplar dünyanın en iyi yemek kitapları arasına girdi.
Buğdayın ilk evcilleştirildiği, zeytinin ilk kültüre alındığı ve peynirin ilk yapıldığı bir coğrafyada yaşıyoruz. İşte bu mirası Balıkesir çok güzel bir şekilde koruyarak geleceğe aktarma yönünde güzel bir çalışma yapıyor. Çok zengin bir coğrafyanın Balıkesir'e sunduğu ürün çeşitliliği var. Bu ürün çeşitliliğini biz kitaplarımızda yansıttık ama çeşitlilikle birlikte reçeteler kayıt altına alındı.
Hani hem insanı, coğrafyayı, kültürü, tarihi peynir, zeytin ve ekmek üzerinden anlatıyoruz. Bir saygı duruşu diyoruz biz bunlara, üçlüye, bu üçlüye. Bugün Türkiye'nin neresine giderseniz gidin, bir sofraya davet edildiğinizde, aniden gittiğinizde üç konulan üründür. Balıkesir'in süt ve süt ürünleriyle ilgili çok iyi bir resmi çıktı ortaya. Onun yanında Dünya Peynir Yarışması'nda yine kitabın içinde yer alan Kirli Hanım peynirinin 2023 yılında dünyanın en iyi peynirleri arasında yer alıp bir bronz kategoride madalya elde etmesi oldu.
Balıkesir'in coğrafi işaret de alan yerel lezzetlerini anlatan kitaplar için bir tanıtım toplantısı ve panel düzenlendi. Etkinlikte başrolü Balıkesir'in peynirleri aldı.
Biz kentte oturanlar bu köylerdeki, bu küçük yerlerdeki peynirlerden habersiziz. Halbuki bizim peynir çeşidimiz Fransızlar kadar zengin.
Balıkesir Büyükşehir Belediyesi de kentin gastronomik zenginliğini koruma altına alıp tanıtım hamlesi başlattı. Şehrin peynirleri için özel projeler geliştirildi.
Mübadele zamanında Osmanlı bölgesinde Balkanlardan Çerkezleri, Arnavutları, Gürcüleri, Kafkaslardan her yerden göç alıyor. Herkes kendi kültürüyle, çeyiziyle, gastronomisiyle geliyor. Aynen de devam ediyor. Bilinen ve üretilmeyen peynirlerimiz var bizim. Bunların üretimiyle ilgili ayrı sponsorluklar yaparak yöresel insanlara ürettiriyoruz ve bunları tedarik zinciri içerisinde tüketime sokuyoruz.
Balıkesir'de mutfak kültürüyle kente ticaret ve turizm alanında katkı sağlanması hedefleniyor.
Paris'te bir caddeye adı verilen, benim gibi rock tutkunlarının gönlüne ise ismini kazıyan İngiliz müzik ikonu David Bowie'nin ölüm yıl dönümü bugün. Lady Gaga, Madonna, George Michael gibi sayısız yıldıza ilham veren, kariyeri boyunca 26 stüdyo albümüne imza atan, 2016 yılında 69 yaşında hayatını kaybeden glam rock'ın efsane ismini anarak tamamlıyoruz Gece Gündüz'ü. Yeni günde görüşmek üzere.
I'm a black star, way off my money, I've got game. I see right so white, so open-hearted pain. I want eagles in my daydreams, diamonds in my eyes. I'm a black star, I'm a black star.
İş Sanat Gece Gündüz'ü sundu.